Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte turkmcpe ve Skywars sunucusunda birlikte hepinize karşınızdayım arkadaşlar. E, turkmcpe bugün saat dörtte e, Skywars sunucusunu açtı. Ben de saat e, beş buçuk gibi bir canlı yayın açmıştım arkadaşlar. Orada kişiye V I P vermiştim. E, bu canlı yayın, yani bu videoda arkadaşlar canlı yayında, yeni canlı yayından çıktım çünkü. Bu canlı yayında da arkadaşlar sizlere bir tane V I P vereceğim. Katılmak için arkadaşlar, yani Skywars için V I P vereceğim. Katılmak için çekiliş, yani çekiliş katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp e, yorumlara hashtag katılıyorum ve Discord linkinizi yazarak e, katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz tanıtımımıza geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, bir tane güzel bir lobi var. Burada karşınıza direkt turkmcpe yazıyor. Şöyle direkt gel, yani oyuna girdiğiniz zaman burada doğuyorsunuz. Zaten bu yani direkt girdiğiniz zaman görürsünüz Skywars'ı. Buradan direkt geliyorsunuz ve bu sizi böyle bir yer karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi işte öldürme sıralaması vesaire vesaire var. Burada işte yani görüyorsunuz da anlatmaya gerek yok. Kazananlar sıralaması, yedi kazanma işte falan filan bir sürü şey var burada. Buradan geldiğiniz zaman size burada iki tane mod karşılıyor. Bir tanesi solo, bir tanesi de e, duo olmak üzere. Tam ortada da e, geçen ay D R C'ye girenlere aylık sıralama var daha doğrusu. E, yukarı sağda zaten skor tablonuz da gördüğünüz gibi işte Skywars, alt işte esatturanelik, elli tahta bir koymuş şu kadar şu kadar falan. E, şimdi burada direkt karşınıza bir profil geliyor ve buradan e, gördüğünüz gibi e, sizi bir yer karşılıyor burada. Profil ara diyebiliyor musunuz? Burada da e, profilimi görebiliyor musunuz? Mesela son beş maç galibiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet ve mağlubiyet olarak bir performansım varmış. Burada da zaten yani bunu göstermiştim, pardon. Burada oyuncuları izleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunda ayarlar var. Burada skor tablosu gözüksün diyorsun mesela. Skor tablosu gidiyor. Bunlara komutla yapabiliyorsunuz. Sonra buradan e, skor tablosunu açarsanız geri gözüküyor. Mesela sürekli gündüz ayarı var. Bunu açarsanız sürekli gündüz olur. Ama işte oyuna girdiğiniz zaman falan eski eder yani. Orada seçeneklerde var zaten. Burada parti mesajları falan filan var yani bir sürü şey var. Ben bunları bu, bu ayarlarda kullanıyorum. Burada parti sistemi var. Burada istediğiniz kişiye partiye davet edebiliyorsunuz. Mesela Black Fight falan bir sürü kişi var burada. Onun dışında genel olarak burası böyle. Şimdi isterseniz bir moda geçelim arkadaşlar. Bir soloya girelim. Şöyle bir, evet, müsait solo modu bulunamıyor diyor. Yani mod bulamamış daha doğrusu, öyle diyor. Şimdi ileri.
Evet, mod bulamıyormuş. Öyle diyor arkadaşlar şu an. Şu an bunda bir sıkıntı var galiba. Şimdi bir e, ana burada bulamıyor, bulamıyor diyor lan. Şimdi kimse bana parti kalkmasın arkadaşlar. Şimdi bu niye böyle oluyor burası şimdi? Hmm. Arkadaşlar isterseniz ben bu, bu düzelince ben tekrardan videoya gireyim. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi aleykümselam diyorum. İlk e, map'imiz oyunumuzda karşınızdayım. Şöyle gördüğünüz gibi e, kozmetiklerimiz falan var burada mesela. Kitler var mesela, şu göstereyim, kitimiz var. İstediğiniz kiti seçebiliyorsunuz burada. Burada da kafes seçici var. Mesela burada istediğiniz kafes alabiliyorsunuz. Mesela benim şu an yüz kırk iki coin'im varsa ben boyalayacağım alabiliyorum mesela. Ama ben e, şunu almayı düşünüyorum, dört yüz coin'e. Yani bu, siz bunları alabiliyorsunuz işte. Burada meydan okumalar var. Bu meydan okumalar arkadaşlar ben özel videolar halinde çekmeyi düşünüyorum. Yani beş farklı seri olacaktır işte. Burada zaman oylaması var. Bunları gece yapabiliyorsunuz. Ve ilk başta da kafes oylaması var. Şey, sandık oylaması var. Buradan mesela güçlü eşyaları falan seçebiliyorsunuz. Ee, şöyle ben hemen e, eşyaları almak istiyorum. Şunu önce biri alayım ben. Tamam. Şu arkadaşımıza gidelim. Evet, arkadaşımız çok yanlış bir hata yaptı. Ve R I P yani R I P oldu yani R I P. Şimdi e, şöyle ben de hemen ortaya gitmek istiyorum çünkü bize güzel eşyalar lazım. Şöyle e, setimi de bir yandan tamamlayayım. Son anda yetiştim var ya. Şöyle şunları kırayım. E, evet şöyle güzel güzel güzel. Tamam. Artık arkadaşlar korkun benden. Ben şöyle bir şuraya bir target'e gideyim arkadaşlar. Şöyle. Evet, arkadaşımızı öldürdük. Ee, şöyle eşyalarını falan alalım hepsini. Şimdi şuraya da üç iki üç iki. Tamam, şimdi ben bana kim ok atıyor? Bana biri bir yerden ok atıyor ama bu olmaz. Şuradan bir yukarı doğru çıkmak istiyorum. Evet, burada bir arkadaşımız varmış. Evet. Hala duruyor burada. Evet, onu da öldürdük ve ilk maçımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi isterseniz ikinci partimiz var. Evet arkadaşlar, ikinci partimizde karşınızdayım. Ee, şöyle ikinci haritamızda Lego haritasıymış. Burada güzel bir harita. Yanlış bilmiyorsam toplamda e, üç tane e, şey var.
harita var. E, bunlar yani var herhalde, bilmiyorum. Yani benim bildiğim kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla üç tane harita var. üç tanesinden bir tanesi bu. Ben üçünü göstermeyeceğim ama. Ee, şöyle e, gördüğünüz gibi güzel bir harita. dokuz kişi olmuşuz bu arada ilk defa. Şuradan kafes seçicilerini değil de şunu ben e, normal eşyalar yapmak istiyorum ya. Normal sarmıyor. Yani yüksek sarmıyor. Normal olarak seçilmiş zaten. Ee, şimdi hemen şunları e, almak istiyorum. Hemen e, toplayalım eşyalarımızı. Şop hop. Ve şimdi şunu da şuraya ekledim bile. Tamam. Ah be, öldüm. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Daha çok Türk M C P'de tanıtım istiyorsanız, videolar istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.